Değerli Sarıyer Gazetesi okurları, bugün Sarıyer'in en güzel semtlerinden birisi olan Emirgan'dayız. Emirganlı yazar Cafer Hergünsel'le bir araya gelerek çok keyifli bir röportaj gerçekleştireceğiz. Emirgan'ı Sevenler Derneği Başkanı olan Cafer Hergünsel bize Emirgan'ı anlatacak ve bu keyifli söyleşimizi sizlere YouTube kanalımızdan ulaştırıyor olacağız. Siz de kanalımıza abone olarak röportajlarımızı keyifle takip edebilirsiniz. Herkese merhaba. Sarıyer Gazetesi ekranlarında bugün yanımda çok değerli bir konuk var. Emirganlı yazar Cafer Hergünsel. Cafer Hergünsel, Emirgan semtiyle adı özdeşleşen çok değerli bir yazar. Kendisine bu teklifimizi, gazetemizi, röportajı kabul ettiği için teşekkür ediyor ve merhaba demek istiyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, Cafer Hergünsel kendisini bize nasıl anlatır bir yazar olarak?
1956 yılında Düzce'de doğdum.
Hı hı.
İlkokul, ortaokul, liseyi Hendek'te bitirdim. Yüksek öğrenimini Ortaköy Eğitim Enstitüsü, Siyasal Bilgiler Fakültesi, Uluslararası İlişkiler Bilim Dalı'nda yaptım. Yani yıllarca ilkokul öğretmeni yaptım.
Hı hı.
Üniversitelerde hocalık yaptım. İşte böyle.
Ve kitaplarınız var çok sayıda.
O Kalfa birinci kitabım.
<laughs> Hı hı.
Yaşam Süzgünlerine Verirken, Arabe'nin Sesini Duyayım. Ondan sonra Sarı Zarf.
Hı hı.
Ondan sonra 1940'larda yükselen Nazizmin Türk Edebiyatı'na etkisi. Geçmişten Geleceğe Esintilerle Emirgan.
Evet.
Kadriye. Ondan sonra Benim Güzel İnsanlarım. En sonda Yıldız Sineması Destanı.
Evet.
Unuttuğum olabilir yani. <laughs> 10 tane içerisinde.
Arabe'nin sesini duyayım vardı.
Arabe'nin, evet.
Onu ben <laughs> hatırlıyorum.
Arabe'nin Sesini Duyayım.
Evet.
Onlar çok sevildi o kitaplar.
Hı hı.
Yani 3. baskı, 4. baskı falan yaptı.
Evet, çok güzel.
Ya 2000-2000 falan da basıldı. Onları yeniden basacağız yani. 10 tane kitabımız piyasada var. O çok güzel bir şey ya.
Çok güzel, evet. Peki bir yazar olarak bir semtle özdeşleşmek sizin için nasıl bir duygu? Doğan Hızlı'nın da dediği gibi Burgazada'nın Sait Faik'i varsa Emirgan'ın da Cafer Hergünsel'i var demişti.
Evet. Onu şöyle dedi Doğan abi. Karalama Defteri'nde aslında Emirgan'la ilgili özel program yaptı bununla ilgili.
Hı hı. Evet.
Artık dedi Cafer Hergünsel ile Emirgan Sait Faik'in Burgaz Adası gibi yazarı olan semtler arasına girmiştir.
Evet.
Yani artık bu şeyin de Emirgan'da bir yazarı var. Bu çok güzeldi ama.
Hı hı. Evet.
Bunu Emirganlar çok sevdi bunu. Ben isterim ki Yeniköy'ün yazarı olsun işte yani bu semt yazarı türünde.
Çok güzel. Hı hı.
Ya semti yazan böyle. Ondan sonra gerçi İbrahim abi var. Bir Sarıyer'de o var.
Hı hı.
Fakat işte bu bizim kitap şimdi 6. baskıya gidiyor. Bu kitabı mesela birçok ünlü yazar yazdı her semtte. Fakat Bir semtte yazmak için bir en aşağı 40 sene falan orada bulunacaksın yani.
Evet, onu soracaktım.
Hatta
Siz Emirgan'da kaç yıldır?
ben 40 seneden beri buradayım. Ama ben eskileri falan çok güzel.
40 sene.
Yani bana dediler ki bugün Emirgan'ı yaz.
Hı hı.
Ulan bir araştırmaya baktım. Hidiv İsmail Paşalar çıktı. Çok enteresan tipler çıktı. Bir Hacı Baba çıktı mesela daha eskilerden Mithat Adam, Saka Ahmetler.
Hı hı.
İnanın bu okullar yani hem şeyde Milli Eğitim de çok sevdi bu kitapları.
Evet.
İstanbul'un bütün okullarında bu semtler şey olarak okutuldu.
Evet.
Konferans verdik.
Hı hı.
Kitap olarak bütün okullarda okutuldu. Bu çok güzel bir şey yani.
Evet.
Belediye ile Milli Eğitim bir yerde el ele verdi. Çok güzel bir şey çıktı.
Hı hı.
Halen de ya sağ olsun Milli Eğitim de çok destekliyor. İşte belediye başkanları da çok destekliyor. Bizim Şükrü Gençoğlu onlar da çok destek verdiler.
Hı hı. Evet.
Sevindiler. Yani biz şölen içerisindeyiz burada. Yani Sarıyer, Emirgan. Yani bu bölge o bakımdan sanatın merkezi bu bölge diyebilirim yani.
Çok güzel. Evet. 40 yıldır Emirgan'da yaşıyorsunuz. Yazdıklarınızla da okurlara Emirgan'ı yaşatıyorsunuz.
Vallahi yani çok güzel oldu ya.
<laughs>
Bu yani tadını yaşıyoruz bunun. Ben geçen hafta bir imza günü yaptım. İnan bir hafta.
Evet.
Almanya'dan gelenler, nereden Türkiye'nin, İstanbul'un her yerinden gelenler. Müthiş oldu ya bu kitaplarımız yani.
Evet.
Sıcak buluyorlar. Yani bir de şey büyük dergilerde yayınlanması çok önemli.
Hı hı. Tabii.
Yazgı Edebiyat, Varlık, Gösteri. Yani emek veriyoruz açık konuşayım yani.
Evet. Yani her bir kitabınızın her bir sayfasında Emirgan var.
Ondan sonra böyle.
Emirgan kokusu var.
Emirgan var, bir de Hendek var.
Evet.
Şimdi Hendek'e bu hafta söyleşiye gideceğim.
Hı hı.
Hendek Vizyon televizyonuna. Hendek'le zaten Hendek Emirgan kardeş oldu.
Hmm.
Geçen bir televizyon programında ya çok affedersin kendimizde methetmek gibi olmasın da hani şey oluyor.
<laughs> Estağfurullah.
Bunları da söylemesek gerçek ortaya çıkmıyor yani. Hani
Tabii.
ya dediler Emirgan'ın Cafer Hergünsel diye çok güzel bir program yaptılar. O çok da izlenme rekoru kırdı o.
Hı hı. Çok.
Nuray Demirdağ yapmıştı onu.
Hı hı.
Temiz Toplum'da. Ondan sonra ya siz nerede yetiştiniz falan dediler. Ben Hendek'i anlatmaya başladım. Ondan sonra Hendek'i mesela anlatın Hendek'i mesela o da çok ilgi gördü.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra Hendek'te de çok güzel bir okuyucu kitlem var. Şimdi işte önümüzdeki hafta oraya söyleşiye gideceğim. Ondan sonra Hendek Emirgan kardeş bir yerde. Ya bir şey anlatayım mesela burada bir Hendek'ten de ufak bir şey yapayım.
Tabii.
Alıntı yapayım. Mesela orada eskiden çok kar yağardı böyle. 2 metre, 3 metre kar.
Hmm.
Bütün Hendekliler o yolda kalanları alırlar, evlerine götürürler.
Ay ne güzel.
Misafir ederlerdi ya. Böyle bir olay görülmemiştir ya. He.
Çok güzel. Çok misafirperver.
<clears throat> İnsanı çok müthiş. Hala da öyledir.
Evet.
Buraya da gelirler onlar çok. Mesela çiçekleri beraber diktik. Hendek'teki dostlarım geldi buraya.
Hı hı.
Mor salkımları falan beraber diktik.
Çok güzel.
Hendek Belediye Başkanı da iyi bir arkadaşımız onlar. Zaten bizim oralarda şey olmaz. Yani parti şeyi şu bu olmaz. Hani hep çalışan desteklenir.
Hı hı.
Ben oraya da mesela fikir olarak destek verdim. Hala da vermeye gayret ediyoruz.
Hı hı.
Ama işte dediğim gibi Emirgan yıldız gibi parlıyor, ben size söyleyeyim.
Evet. Yazma serüveninizde dönüm noktası sizce ne oldu? Hani geçmişe dönüp baktığınızda.
<coughs> Ben şimdi Atilla İlhan'ı çok severim. Atilla İlhan yani benim çok iyi arkadaşımdı.
Hı hı. Hı hı.
Ya ben ufaktım o zaman. Bilgi Yayın Evi'ne giderdim şeyde, Ankara'da. Orada söyleşiler yapardı. Bu zaten karalama defterinde Doğan Zan'la anlattık orada.
Hı hı.
O beni çok destekledi ya. Okul, öğretim hayatı, oku devamlı, yani bilgini genişlet.
Hı hı.
Ondan sonra ya derdim ben mesela şu poligonda mesela orayı <laughs> işgal edilmişti orası toprakları. İşte oraya ben müdür olarak gittim. Orayı kurtardık dozerle, büyük bir alan açtık, ön tarafı park yaptık falan.
Hı hı.
Ya ben bu şekilde çalışıyorum ama ya yazmaya vakit bulamıyorum falan derdim o zaman. Emirgan'a gelirdi Atilla'yla.
Hı hı.
Çeşmenin yanında şu bizim tarihi çeşmenin önünde.
Evet.
Kanlıkavak Çeşmesi'nin önünde. Hatta hiç unutmam orada. Evladım yazarlık nedir?
<laughs>
Suya, buza yazılan bir su gibi öyle bir şey demişti. Sen çalış, hiç olmazsa biri Allah razı olsun der. Bir şey yaparsın, bahçe yaparsın, okul yaparsın, işte bir yeri kurtarırsın. Hiç aklımdan gitmedi ama biz sonradan Adnan Özyalçınar, Senyor Sezer, Emirgan'a gelirlerdi. Onlar da benim dostlarım da.
Hı hı.
Allah rahmet eylesin, Senyor Sezer öldü. Bana dediler, tamam dediler, o heyecanla bir şey yazılmıyor ama sen güzel bir şey yapıyorsun. Bir müddet sonra başından geçenleri yazıyorsun. Gerçekten onları yazdım, bir belge olarak kaldı.
Hı hı.
Mesela poligonda arazi kurtardık, yazdık. Burada Tekke Meydanı'nda bir arazi kurtardık, orayı da yazdık. Sanki arazi kurtarma şeyiz abi, müdürüyüz yani. Ama semtle özleşin diyor bu diyor.
Doğayı sevdiğiniz için de oluyor.
Ya dolayısıyla bir de vatandaş diyor aman Cafer Hoca'ya yetiş, aman Emirgan Sevenler Derneği'ne yetiş.
Evet.
Bizim arkadaşlarımız müthiş ama.
Evet.
Yayınlıyorum ben biliyorsun, bizim Facebook'un da kuvvetli etkili.
Hı hı.
Yani hepsi gittikleri yerde aa Emirgan Sevenler Derneği'nin çalışanları gelmiş.
Evet.
Yönetim kurulu gelmiş diye müthiş çalışan yani hanımlar çoğu da hanım. Bu ondan sonra Yıldız Sineması destanı dedik. Yıldız Sineması herkesin anılarının geçtiği şahane bir sinema. Orayı da kurtardık. Yani çok büyük mücadele verdik ama öyle değil.
Hı hı.
İnsanın psikolojisi bozuluyor bir ay. Ama burada hep hanımlar başrollerde, ben size söyleyeyim. Herkes önce semtine sahip çıkıyor. Ben o bakımdan kalkınma semtlerden başlar.
Evet.
Yani
Şimdi 40 yıldır Emirgan'da yaşıyorsunuz. Peki Emirgan deyince aklınıza ilk olarak ne geliyor?
<laughs> bu soru çok soruluyor ya.
Evet.
<laughs> Ya ilk önce Lale Bayramı gelir.
<laughs> Klasik bir sorudur. Biz de sormuş olalım. Hı hı.
Ondan sonra Lalesi gelir.
Hı hı.
Ya ben mesela çok tarihler anlattım. Mesela bizim bir Baki abimiz vardı. Popülerdi o çok. Muhtar Baki.
Evet.
Ondan sonra Bekir şey de sever onu. Bekir Bey de diğer gazeteci arkadaşlar da çok sever.
Hı hı.
Ondan sonra ya çok o kadar burada Saka Ahmet var. Mesela şimdi milli Avrupa'da liginde işte milli ligde şampiyon yapan voleybolcu Nedim Özbey de buralı. Daha çok ünlümüz var ya. Biz bunu kitapta falan şey yaptık, söyledik.
Evet. Şimdi hikayelerinizi yazarken ilham kaynağınız genellikle ne oluyor? Daha çok hayatın içinden şeyler yazıyorsunuz siz zaten. Emirgan'ı, sokağı, insanları yazmak için size nasıl başlıyorsunuz?
Ya ben bir kere önemli, yani konu önemli bir yazar için.
Tabii.
Ha, toplumcu gerçekliği çizgide hani önemli bir olaydır bu. Konu önemli fakat konuyu güzel anlatamazsan var ya boşa gider.
Tabii.
O ayrı bir eğitim işi. O zaman yazarlık giriyor iş içerisine, estetik giriyor, sanat giriyor iş içerisine.
Zaten evet.
O daha yorucu, ben size söyleyeyim.
Hı hı.
Atilla İlhan'ın bir lafı vardır mesela, hayat kadınları der, en çok ilginç onların hayat hikayesidir. Ama onlardan pek yazar çıkmaz der. Çünkü konu önemlidir, yaşadığı önemlidir ama onu güzel yazamazsan estetik olarak hiçbir değeri yok.
Hı hı.
Onun için de yani yazar kültürlü olacak.
Hı hı.
Yani geçmişi iyi bilecek, her türlü sinemayı izleyecek, ne bileyim ben, bilinç akımı tekniği bilecek, bir sürü hani yazarlıkta şeyler var, yazım teknikleri var, onları bilecek.
Hı hı. Evet. Şimdi kitaplarınızdan bahsettik. Yeni kitaplar da var mı yolda?
Artık yeter ya, 10 sene artık bir tatil yapalım vallahi, devamlı yazıyoruz.
<laughs> Evet. Şimdi peki pandemi günleri sizi nasıl etkiledi? Bu süreç hikayelerinize de yansıdı mı ya da yansıyacak mı?
Ya bizim verimli geçti, verim yansıdı. Yani hemen hemen bütün yazarların çoğunun verimli geçmiştir.
Çünkü evet çok zor bir süreçti.
Yazdık. Evet evet. Verimli geçti yani. Okuduk bol bol, daha çok okuduk.
Hı hı.
Mesela bu sokağın hikayesini yazacağım şimdi.
Hı hı.
Hani orada şey var. Burada köpekler var. Yetim köpeklere bakıyor. Onlara biz bakıyoruz. Onlarla ilgili imza günü yaptık.
Evet.
Veteriner kısırlaştırma sorunları var kedilerin. Hanımefendiler var. İşte bakan bunlara mesela Boğaziçi Bircemiz var burada bir tane.
Hı hı.
Boğaziçi mezun çevirmen.
Hı hı.
Onun kitaplarıyla ilgili bir şey yaptık. İmza günü yaptık. Yani hiç boş durmuyoruz burada. Bir Alkan kardeşimiz var burada. Ona şiir kitabı çıkardık.
Hı hı.
Yani devamlı faaliyetteyiz biz burada. Açık havada.
Peki okurlara aktarılması en güç duygular içerisinde sizce ne var? Hani güzel şekilde anlatmak gerekiyor dediniz. Yani öyle anlatmayınca tabii zor. Ama mesela okurlara hissettirmesi en zor duygu sizce ne? Mesela hani aşk mı, başka bir duygu mu nedir?
Ya <laughs> aşk yazarları var bir sürü ama ya aşk konusu da şimdi bu memleket aşkı falan bambaşka bir şey ya.
Evet, evet.
Ya ben bir tür yazabilirim ya. Bestseller de olur yani öyle. Aşk hikayeleri.
Hı hı.
Hani yazanlar da olduğunda yani var, yazanlar da var. Yani bir de edebiyatta şu var mesela, ne moda diyelim ki Osmanlılık, adam Osmanlı ile ilgili yazı yazıyor.
Hı hı.
Ne moda
Evet. Siz biraz onun dışında kalıyorsunuz.
işte ben onun dışında kalıyorum. Ben gerçek edebiyatın bir yerde onun devam ettireceğim.
Hı hı.
Hani Sabahattin Ali çizgisi yani.
Bu biraz mesela reklamlarla işte ödüllerle ödüllerle popoplanıyor.
Hı hı.
Aslında ülke önemli. Edebiyat yani hepimizin bir olması lazım. Amerika'ya karşı, emperyalistlere karşı edebiyat da bunun aracı. Ödüller veriliyor şu bu bilmem ne, hani bir yerde edebiyat uyutma aracı olarak da kullanılıyor yani. Yani şimdi diziler şimdi psikoloji meşhur oldu, işte psikolojik diziler bilmem ne.
Evet.
Ama gerçek anlamda halkın sorunlarını anlatan yazarlar mesela, onlar ölümsüz. Nazım Hikmet olsun, ondan sonra Hasan İzzettin İlham olsun ki o önemlidir çok.
Hı hı. Hı hı.
Benim tez konumdur onlar. Onların hayatları gündeme getirilmeli. Bak Sabahattin Ali yaşıyor hala mesela.
Evet.
Ama gerçek iyi yazarlar yaşıyor yani, öyle böyle yaşıyor yani.
Emirgan'ı Sevenler Derneği'nde başkanısınız. Biraz da bu derneğin faaliyetlerinden bahsedecek olursak neler söylersiniz?
Ya bu vallahi bu faaliyetler var ya, ya şimdi şey olarak demeyeyim de her gün bir televizyon geliyor buraya. Ve her yere de çıkmam ben, bilirsiniz yani, böyle huyum vardır.
Hı hı.
Ya o kadar şey oldu ki biz. Yani Türkiye dünya çapında hatta ya. Biz dünya çapında izleyenler var bize. Ya bir kere yönetim kurulu ben başkanım.
Hı hı.
Ben başkanım diye hayatta demem, sevmem de onu.
Evet.
Yönetim kurulu benim geniş. Zaten Facebook sayfamda hep yapacakları şey yapıyoruz. Mesela son günlerde çiçeklendirme hamlesi başladık. Ara sokaklara kadar 4 tane mor salkım diktik.
Hı hı.
Ondan sonra bir fakir fukaraya 2-3 sene baktık. Bunu yani kaymakamlık da yapamaz, belediye de yapamaz. Yani bu semt yoğunlaştı ona. Diyelim ki iş bulduk, başka yerlerden bir maaş bağlattık falan filan. Ya semt olarak harikayız ya.
Emirgan'ı gerçekten sevenlerin derneği <laughs> diyebiliriz o zaman.
Derneği de hani biz kim olursa olsun gel gel Mevlana gibi yani. Hani yeter ki iyi insan olacak, kibar olacak, konuşma adabını bilecek, tamam mı?
Evet. Hı hı.
Atatürkçü olacak. <laughs> Atatürk şart bize. Oo, bir bayramlar yapıyoruz mesela.
Tabii.
Biliyorsunuz bu en güzel bandoları götürüyoruz. Gecekondulardan geçiyor, sahile geliyor.
Evet.
Ondan sonra yani çok faaliz biz yani. Hani. Yani ben yönetimle sınırlamıyorum yani. Herkes yönetim, herkes başkan. Anlatabiliyor muyum? Benim sloganım o.
Tabii.
Ama ilkelerimiz belli zaten. Orada yayınlıyoruz. Gelir gider belli.
Hı hı.
<laughs> Bankada 5.000 lira paramız var. O şeyi kötü günler için ayırdık onu, duruyor orada. Ondan sonra ama son zamanlarda mesela çok kişi üye olmaya başladı.
Hı hı.
Yardım ediyorlar yani. Hani karınca kararınca.
Evet.
Ondan sonra bir de hesaplar şey bizde. Yani ben gün gün yazarım farkındaysanız. Çiçeğe şu kadar gitti, böceğe şu kadar gitti.
Hı hı.
Bu şeyden geliyor. Emirgan sevenler, Emirgan İlköğretim Okulu'nda ben öğretmendim.
Hı hı.
Orada da öyle. Orası da Türkiye'nin en güzel okullarından biri olmuştu. Kolejleri falan biz yenerdik bilgi yarışmalarında.
Hı hı.
Alırdık önceden çocukları böyle çalıştırırdık falan bilgi yarışmalarında. Bir bayramlar yapardık. Uf, felaket.
Hı.
Yani öbür okullara örnek olurdu yani.
Çok güzel.
Yıllar önceden. Yani oradan gelen bir maya var. Zaten o zaman öğretmenleri de şimdi benim üyem yani. Beraber çalışıyoruz.
Hı hı.
Emekli olanlar.
Evet.
Gençler mesela diyelim ki bak şimdi Emirgan'ın güzel tarafı. Şimdi geçen günler bana idaresi bir öğretmen geldi. Dedi Müziğimiz yok. Ondan sonra mandolinimiz yok. İşte bize de bir müzik şeyi kurar mısınız? Allah Allah. Yani şimdi bizim de bir sürü hani maliye işte yani dernek çalışmak hani kolay değil. Bunun bir sürü şeyi var. Vergi borcu oluyor, bilmem ne oluyor falan filan.
Tabii.
Neyse. Hemen ben bir dostlarıma söyledim. Eş dost. İnan 2 gün içerisinde müzik sınıfı kuruldu.
Hı hı.
Mandolinler alındı. Ondan sonra keman aldık, tamam mı?
Ay, çok güzel.
Ses düzeni aldık onlara falan. Burada geldik konser verdik. Bayramda geldik çocuklarla konser verdik. Yani bizim genç kadromuz bile, çocuk kadromuz bile var yani Emirgan Sevenler Derneği. Düşün yani.
Evet, çok güzel. Şimdi Türkiye'de kitap okuma alışkanlığını nasıl görüyorsunuz?
Ya mesela ben isterim ki Tomris Uyar'ı okusun, Sabahattin Ali'yi okusun, Sait Faik mesela bir kere herkesin okuması lazım.
Hı hı.
Ama biraz da şimdi halkın içinde halkı ilgilendiren, onun sorunlarını anlatan hikayeler yazmak lazım yani biraz da.
Evet.
Yani o da şey, onu da güzel yazacaksın.
Hı hı.
Bu ödüller ödüller o bakımdan edebiyata çok zarar verdi. Sait Faik edebiyat ödülünü ben almadım mesela. Alanların hiçbiri de o kadar yani hani Sait Faik'i andıran bir yazar çıkmadı öyle yani. Değil mi? Yani öyle yok. Hala biz kimlerle idare ediyoruz? Sait Faik işte. Memduh Şevket Esendal var mesela.
Hı hı.
Burada okuma şeyini, sevgisini arttıracak bir yol var. Ben bunu başardım mesela şeyde, bu kitaplarımla. Bütün okullarda konferans verdim. İkinci sınıftan başlıyordum. 3, 4, 5, orta 1, orta 2, orta 2. Yani bir günde ben 2000 tane kişiye, 2000 öğrenciye konferans verdiğimi bilirim. Ondan sonra imza günleri yaptık falan. Burada öğretmenlere çok büyük iş düşüyor.
Biraz anlatmak gerekiyor, sevdirmek.
Edebiyat öğretmenlerine özellikle. Bazı edebiyat öğretmenleri var. Hani bu konuda yani ilkokul öğretmenleri var. O kadar şahane ki. İşte bir şey yapmış böyle. İplerden böyle bir tablo yapmış. O ay okuttuğu çocukların şeyleri ciddi bir şekilde yani. Ama öğretmenin de okuması lazım.
Tabii, karşı.
Yani bu şeyle değil, maddiyatla falan ilgili bir şey değil. Bu biraz da gönül işi.
Evet.
Öğretmenlerimize çok iş düşüyor. Ya ben şahsen yani öğretmen arkadaşlarıma güveniyorum.
Hı hı.
Ya onu ben başardım. Bütün İstanbul'un okullarında Fatih'ten tut, Nişantaşı'na.
Evet.
Her yerde, bütün okullarda konferans verdim. Ya bu olaydır abi, dünya çapında olaydır. Demek ki bu kitaplar ilgi görüyor.
Güzel.
Ben bunu büyükler için yazdım. Ama onlar biliyor öğretmenler ki bu hikayeler büyük dergilerde yayınlanmış.
Hı hı.
Yani şey dili de şey mesela bunlar büyükler için yazılmış ama çocuklar çok rahat okuyorlar, çok sevdiler yani.
Evet. Evet, son olarak Sarıyer Gazetesi okurlarına bir mesajınız var mı buradan?
Vallahi sağ olun, sizin şeyinizi ben desteklerim. Bizim bu arazi kurtarma şeylerinde ilk önce sizin gazeteye biz başvururuz.
Hı hı.
Aklımıza siz gelirsiniz. Orada büyük katkılarınız oldu. Benim için o çok önemli. Kim Emirgan'a yardım ediyorsa ben de onları seviyorum açık konuşayım. Sarıyer basın ama genelde seviyorum, onu da söyleyeyim.
Emirgan'ın sevilen yazarı Cafer Hergünsel'le çok keyifli bir röportaj gerçekleştirdik. Sarıyer Gazetesi olarak kendisine teşekkür ediyoruz. Gelecek sayımızda bu keyifli röportajımızı kaçırmayın diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Görüşmek üzere. Bir sonraki röportajımızda görüşmek dileğiyle. Kültür, sanat ve edebiyatla kalın.